Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Hadidsuresi 27. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Sonra onların izleri üzerinde elçilerimizi birbiri ardınca gönderdik. Peygamberler silsile olarak peş peşe geliyorlar. Meryem oğlu İsa'yı da arkalarından gönderdik. Ona İncil'i verdik ve onu izleyenlerin kalplerinde bir şefkat ve merhamet kıldık. Yani İncil'e tabi olanların kalplerinde bir şefkat ve merhamet kıldık diyor Allah. Yani Hristiyanlığın bir özelliği şefkat ve merhametin yoğun olmasıdır diyor Allah. Bunu bir hüküm olarak belirtmiş Allah.
İnşallah.
Şefkat ve merhamet. Biz de Müslümanlar olarak şefkat ve merhameti esas almamız lazım. İnşallah.
İnşallah hocam.
Kur'an'da da hakimdir şefkat ve merhamet. İncil'de de hakimdir. Bir bid'at olarak türettikleri ruhbanlığı ise, yani uydurdukları, sonradan çıkarttıkları ruhbanlığı ise biz onlara yazmadık, emretmedik. Ben öyle bir şey söylemedim diyor Allah. İncil'de öyle bir emrim yok diyor. Ancak Allah'ın rızasını aramak için onlar böyle bir fikri türettiler. Yani ruhbanlığı türettiler diyor. Olmayan bir şey söylediler. Ama buna da gereği gibi uymadılar. Yani İncil'de yazan o ruhbanların ortaya çıkarttığı inançlara da gereği gibi uymadılar diyor. Bununla birlikte onlardan iman edenlere ecirlerini verdik. Yani samimi iman edenlere sevap verdik diyor Allah. Onlardan birçoğu fasık olanlardır, birçoğu da günahkardır diyor. Ey iman edenler, Allah'tan sakınıp korkun. Allah'tan korkmak Müslümanın en belirgin vasıflarından. Ve onun elçisine iman edin. Peygambere iman edin. Size kendi rahmetinden iki kat güzel karşılık versin. İki kat sevap versin. Size kendisiyle yürüyeceğiniz bir nur kılsın. Biz yürürken bir nura ihtiyacımız var, akla ihtiyacımız var, basirete, ferasete ihtiyacımız var. Siz de kendisiyle yürüyeceğiniz bir nur kılsın. Yani hayatta yaşarken ihtiyacımız olan o güç, Allah'ın verdiği güzel güç. Ve size mağfiret etsin, size acısın, bağışlasın. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Öyle ki kitap ehli, Yahudi ve Hristiyanlar Allah'ın fazlından hiçbir şeye güç yetirip sahip olmadıklarını, Allah'ın fazlından hiçbir şeye güç yetirip sahip olmadıklarını, çünkü her şeye güç yetiren Allah'tır. Kendileri müstakil bir gücü olmaz. Ve fazlının muhakkak Allah'ın elinde olduğunu, yani bütün gücün Allah'ın elinde olduğunu, onu dilediğine verdiğini, istediği kimseye üstünlük ve güç verdiğini bilip öğrensin. Allah büyük fazl, üstün lütuf ve ihsan sahibidir.